Aslında insanlar özgüven dediğimiz şeyi tam olarak bizim kullandığımız şekilde çok kullanmıyorlar. Öncelikle bir kelime anlamına bakmak lazım. Özgüven dışarıda sahip olduğun güç, mertebe, sıfat, telefon, araç, iş gibi şeylerle ilişkili değil. Yani insanlar özgüven dedikleri zaman işte her zaman kendini çok bariz bir şekilde gösteren, büyük büyük konuşan, kahkaha atan, farklı giyinen insanlardan bahsettiğimizi düşünüyor. Ama yapılan çalışmalara bakıldığında aslında bu tarz aşırı gösterişli yapılar tam tersine özgüvensiz çıkıyor. Yani insan psikolojisi bir yerde baskı yediği zaman diğer noktalarda aşırıya kaçmaya meyillidir. Yani bir insanın maddi durumu yeterince iyi değilse, çok iyi bir telefon aldıysa onu göstermek isteyecektir ve bu çok normaldir. O yüzden bizler genelde toplumda özgüvenli dediğimiz insanları hep böyle aşırı baskın ve gösterişçi insanlar olarak algılıyoruz. Tam olarak bu böyle değil. Özgüven özden gelen, daha iç kaynaklardan beslenen bir yapı. Yani bizlerin işi de kötü gitse, ilişkisi de kötü gitse, belki biraz kilo da alsa, belki bir parça istediği fizikte olmasa, mertebede olmasa, kariyer noktasında istediği noktadan uzaklaşmış bile olsa iç dinamikleriyle kendine olan saygısını ve güvenini hala yitirmemesidir. Burada en önemli şey şu. Çok seviyor sosyal medya işte özgüveni arttırmanın 5 yolu, baskın konuşun, eli sıkı sıkı sıkın filan. Bunlar hep Amerikan tipi kişisel gelişim ve aslında insan psikolojisini, insan doğasını hiçe sayan bir yapı. Eli sıkı sıkı sıktığında bir insan, benim ilk düşündüğüm şey acaba hangi aptal kitabı okumuş da kendi güvenini, kendi dominantlığını bana bu şekilde vermek istiyor diyebilirim. Çünkü elini sıkı sıkı sıkmadan da gayet özgüvenli olunabilir. O yüzden bunun böyle bir matematiği yok. Her doğanın, her insanın kendine göre özgüvenini arttırabileceği şeyler var. Benim ilk söyleyeceğim şey bir, gerçekten stres kontrolü. Bizler beta beyin dalgasından çıkıp alfaya geçtiğimizde otomatikman özgüvenin artışa geçeceği garantidir. Ya bu tıbbi bir durum, bu psikolojik bir durum bile değil. Bir insan stresli ve betadayken her ne kadar o taklidi yapmaya çalışsa bile içeride biyofoton olarak yayacağı enerji veya beden dili veya göz hareketleri aslında özgüvensizliği patlatacaktır. O yüzden bazen insanlar şey yapıyor, işte aşırı bir gösterişte bulunabiliyor veya işte şöyle şöyle bak ne kadar kendine güvenli diyor. Diyorum ki göz kasları farklı bir şey söylüyor. Aslında orada güvenli olmadığını gösteriyor. Birincisi stres kontrolü. Yani kafeini biraz daha az tüketebilir, bir parça sufi nefesi yapabilir, beyin dalgasını alfaya geçirebilir. Bana göre ikinci adım kesinlikle farkındalık. Farkındalık şunu sağlıyor. Kişinin etrafla iletişiminde ezbere davranmamasını sağlıyor. Benim en özgüvensiz gördüğüm insanlar Bir yere gidip bir özgüven paketi, protokolü satın alıp şimdi bunu yapacağız, sonra bunu yapacağız, sonra bunu yapacağız diye ezbere devam edenler. Ve bu ezbere devam edenler karşıdan gelen geri bildirimi hiçbir şekilde kale almıyorlar. Ezberlemişler bir protokol. Karşıdaki bir espri yapsa da devam ediyor. Annesinin vefatından bahsetse de devam ediyor. Yere düşse de devam ediyor. Ya bir parça özgüven önceden ezberlenmiş bir paket değil, duruma göre adapte olabilme ve bu adaptasyondaki o doğallığı koruyabilme. Bana göre üçüncü kısım başka biri gibi olmamaya çalışmak. Yani herkes Instagram'da sürekli daha üstün birilerini örnek alabilir. Bu arada bu çok değerlidir. Hani bir konuyu senden daha iyi başarmış biri vardır. Bakarsın, ilham alırsın. Ama insanlar kişiliklerini kaybettikçe özgüvenlerinin yitirildiğini görüyoruz. Yani benim kendime göre artılarım var, eksilerim var. Ben bunları az veya çok biliyorum. Diyorum ki dünyada artısıyla eksisiyle bir iddiam yok. Bir tane de kızıl saçlı Metin var. Bunun şakaları belli, tarzı belli, tavrı belli. Bu benim doğam. Ben şimdi bu doğayı terk edip olmadığım bir insan gibi çabalamaya başladığımda otomatikman bu aradaki farkı kapatmak için ekstra bir emek harcamam ve bir yapaylık katmam lazım duruma. Yani ben mesela daha çocuksu, daha doğal olmayı seven bir insanım. Ben çok daha bu çocuksuluğumu yitirip daha yetişkin gibi davranmaya çalıştığımda, daha kasıntı bir ortama girdiğimde ve o ortamın parçası olmaya çalıştığımda otomatikman olduğum şeyle o benim avatarım, yani olmaya çalıştığım rol arasındaki mesafe kadar emek harcamam ve doğallığımı yitirmem gerekiyor. Ve orada hep şunu görüyorum. Doğal olmadığı için mesela bunu yaşarız. Karşındaki yalan söylüyordur. Sürekli açık vermemek için aşırı hamlede bulunur. Karşındaki o mertebede değildir. Açık vermemek için aşırı davranışlarda bulunur. Ve bizler aslında oradaki boşluğu karşı tarafa göstermemek adına çok fazla emek harcamaya, doğallığımızı yitirmeye başlarız. Ve aslında şunu söyleyeyim. İnsan doğasıyla ilgili profesyonel bir iş yapmanıza gerek yok. Neredeyse her birimiz çok yüksek oranda karşımızdakinin yalan söylediği, gerçekte öyle olmadığı, özgüvenli veya özgüvensiz olduğu ile ilgili verileri alırız. Bunu insan beyni çok çok iyi anlar. Bunu ayna nöronlardan anlar, beden dilinden anlar, hiçbir matematik olmadan hissiyle anlar. Bizler özgüvenle ilgili temel bir şu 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 madde yerine kendin ol, alfada olduğundan emin ol ve senden rica ediyorum sürekli olarak o durumun içerisinde karşı tarafı izle, dinle ve doğal ol. Benim en son söyleyeceğim bence en önemli kısım, insanlar hata yapmaktan bu kadar korkuyor ya. Bence özgüveni parçalayan ikinci şey bu. En önemli kısım hata yapmaktan korkmaları. Bence Dünyanın en özgüvenli şeyi hata yapıp sonra özür dileyebilmektir. Veya yanlış bir duruma düştüyse kendine gülebilmek ve sayfayı çevirebilmektir. Ben hayatımda bir tane arkadaşım oldu. Bir maddi durumla ilgili bir sıkıntısından bahsediyordu. Çok iyi bilinen bir telefon markasının telefonunu almış. Çok yüksek bir fiyata almış. Ben de boşta bulundum. Dedim ki yani buna bu kadar para harcayacağına X bir marka alabilirdin, yanına tablet alabilirdin, yanına bir parça paran cebinde kalırdı. Güzel bir kulaklık alabilirdin dedim. Masada eşi onu o telefonu almış. Yani inanılmaz bir pot kırıldı. Ben durdum, gülmeye başladım. Hani alınan hediyeye laf etmiş gibi oldu. Ya dedim farkında değilim, gerçekten kusura bakmayın dedim. Hepimiz güldük, geçtik. Yani bu kadar hatayı affetmeyen bir toplumda değiliz. Ve sizi seven insanlar bana göre gerçekten hata yaptığınızda veya bir yerde yersiz bir yorum yaptığınızda bunu gülümseyerek karşılayabilir. Yani biraz tolerans veya hoşgörü sahibi olabiliriz. Hata yapmaktan korktukça kasılıyoruz, kasıldıkça doğallığımızı yitiriyoruz ve bu dışarıdan görünüyor. O yüzden dışarıdakiler ne düşünürse düşünsün, doğal olun, iyi niyetli olun, kendiniz olun. Bazı insanların hoşuna gitmeyebilir. Belki o insanlarla yakın olmak için uygun değilsinizdir. Geçer gider. O yüzden sizden ricam kendiniz olun, dingin olun, karşı tarafı izleyin ve hayat yolunda hata yapmaktan korkmak yerine sadece adım atın. Çünkü ben hata yapmadan gününü geçiren bir insan tanımıyorum. Ve biz bu noktaya hedefimizi koyarsak hepimiz çok mutsuz günü bitiririz. Boş verin. Kendiniz oldukça iç kaynaklardan dışarıya bağımlı olmayan bir güven modeli gelişecek ve bu arttıkça özgüveniniz çok daha iyi olacaktır.